Şu ana kadar iki bin beş yüz civarında vatandaşımız tapularını aldılar. bin dört yüz civarında vatandaşımız da alma işlemlerini devam ettiriyor. Yani onların da otuz beş yıldır hayal olarak bekledikleri anı yaşadılar bu süre içerisinde. İnşallah önümüzdeki aylarda bu süreç tamamlanacak. Dolayısıyla altı, beş bin sekiz yüz hektar alanda da imar uygulamalarıyla aşağı yukarı on bin civarında vatandaşımızın imar sorununu çözmüşüz. üç dört bin civarında da bu şekilde hiç tapusu olmayan insanımız bunu almış olacak. Dolayısıyla on üç on dört bin civarında vatandaşımızın mülkiyetini halletmiş olacağız.
Böylesine kararlı bir çalışmaya imza atan değerli belediye başkanımıza, onun çalışma arkadaşlarına, bu konuda emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkürü borç biliyorum.
Yapılan bu çalışmanın fevkalade önemli, fevkalade güzel olduğunu ifade etmek istiyorum. Keyifli bir tören sözünü onun için söyledim. Burada arkadaşlarımızın tapularını alırken yüzlerindeki mutluluklardan da zaten bu hizmetin ne kadar değerli ve önemli olduğu ortaya çıkıyor. Hayırlı olsun. Emeği geçen bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Başta Zinnur Başkan olmak üzere, Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere bütün arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum.